Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Karamel T V'den Rıfkı. Bugün sizlere birazcık çay olan sevgimden bahsetmek istiyorum. Ee, çay benim için çok değerli bir içecektir. Neredeyse her gün içiyorum. Her gün bir sürü bardak içiyorum. Ve gerçekten benim için artık önemli bir şey yani. Sadece çay değil. Sadece bir içecek değil. Mesela kahve şöyle zamanlarda içiyorum. Mesela resim çizeceğimdir. Ara yanına bir kahve yaparım, tamam mı? Ama öyle değil yani. Ben çaysız akşam geçiremem kardeşim. Benim bir tarafım eksik kalır. Olmaz yani. Her gün yapılan bir şey öyle rutin haline gelmiş ki yani düşünemiyorum. Acaba ben bir gün çay içmezsem nasıl hissederim? Gerçi bunu bazen deneyimliyorum. Ama o gün sanki yaşanmamış gibi geçip gidiyor yani. Çay artık benim rutinimin bir parçası yani. Mesela bir gün uyumadığınızı düşünün. O gün sanki olmamış gibi olmaz mı? Öyle. Ya da mesela bir gün hiç yemek yemediniz. O gün böyle boş geçer. Bunu yeme bozukluğu arkadaşlarımız anladı. Ee, yani böyle düşünüyorum. Çay değerli bir şey. Benim için çok değerli bir şey. Çay ya bir de bir şey ya, hani kültürel bir şey. Mesela bunu sadece ben yapmadığımı bilmek. Bunu neredeyse bütün sağcı ailelerin yaptığını bilmek. Neden sağcı dedim? Çünkü you know. Yaparım, tamam mı? Ama öyle değil. Çay içiyoruz. Ama tamamen yeterli geliyor yani yahu. Vay be. Gerçekten bu kadar oturup bir buçuk dakikacık da olsa konuşacağımı hiç düşünmezdim. Aslında bazen bu tarz şeyleri... Neyse tamam arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çay hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyorum. Hoşçakalın. Kameranın beni takip etmemesi gerekiyor.